Merhaba arkadaşlar, ben Serhat. Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir video ile karşınızdayım arkadaşlar. Bugün ne yapacağız? Size bugün iki tane depozit site göstereceğim ve siz bu sitelerden girip direkt iteminizi alacaksınız ve çıkacaksınız. Hiçbir para vermeden. Bunlarda kodlar vereceğim size açıklamada. Bu kodlardan dediğim yerlerden gireceksiniz, paranızı alacaksınız ve iteminizi çekip çıkacaksınız. Buralardan çok fazla paralar kazanabilirsiniz. 12 dolar, 13 dolar kazanmışlığım var bu sitelerden. Şimdi size hemen ilk sitemizden başlayalım arkadaşlar. Şu an arkadaşımın çarındayım. Onun da resmi burada zaten. İlk sitemiz CSGO Pink. CSGO Pink'e geldiğiniz zaman giriş yapacaksınız. Burada Steam ile giriş yap diyor. Referral kısmına tıklıyorsunuz. Böyle bir yer açılacak. Bakın burada Serhat CS diyor zaten. Bu açılan yere 4 tane L harfi yazacaksınız. Büyük harflerle 4 tane L, zaten bu açıklama kısmında var. Size 5 coin verecek arkadaşlar. Şimdi diyeceksiniz ki 5 coin ne? 5 coin dediğim 0.50 cent ediyor yani arkadaşlar. 1 doların yarısı yani. Bu site sıfırlara çıkartmış, 5 cent olarak koymuş oraya. Bakalım şöyle kaydediyorum, evet. Ne yapacağım diyeceksiniz 5 centte nasıl katlayabilirim, ne yapabilirim? Direkt hiçbir şey yapmayacaksınız. Shop'a geleceksiniz. Şimdi ben bir şey de alacağım buradan. Böyle aşağıya doğru inelim. Gördüğünüz gibi 1 cent, işte 1 coin pardon, 1 coin, 2 coin, öyle öyle şeyler gösteriyor burada bize. 5'lik falan. Şöyle bir F5 atayım ben. Arada bir sıfırlar geliyor. Onlardan da göstereyim gelirse. Şu anda bir sıfır yok mesela. Bir iki tane F5 atayım. Neyse, sıfırlar geldiğinde göstereceğim. Çünkü ben bu parayı şu anda harcamayacağım. Sıfır bir şey geldiğinde çekeceğim. Siz de göreceksiniz. Şimdi 3 coins'imiz var. Çünkü ben bunu katlamayı deneyeceğim şimdi aynı zamanda. Ne yapacağız? Direkt play'e tıklıyoruz. Eğer tabi girebilirse. Play'e tıkladık. Şurada this game diye bir şey var. This game'e geldik. Hızlı katlamayı deneyeceğiz. Buradan direkt 1 yazıyorum. 1 ile 3 arası gelirse ben de, 4 ile 6 arası gelirse, yani ikisinden birine giriyorsun. Hangisine bastıysan o gelmesi lazım. 1 ve 3'e bastım ben mesela şimdi. Bakalım zar bir dönsün. Döndü. İlk seferde tutturduk. Hemen ikinciye bastım. Mesela şu anda gelmedi. 4 ve 6'ya bassaydım gelmişti. Yine 1 3'e bastım. Geldi. Bir daha basacağım. Bu da gelir. Evet, şu anda geldi. Play'e basayım bakalım balansımız ne kadar olmuş. 5 balansımız olmuş. Direkt best balansı bakayım. 1 ve 3'e basacağım. Bakalım batacak mıyız yoksa çıkacak mıyız? Bastım. Hadi bakalım. Evet, gördüğünüz gibi geldi, şu anda 10 cent oldu. Siz dilerseniz hemen şuraya geleceksiniz. Şöyle en aşağıya doğru ineyim. 10 sente mesela ne vardır? 1, 2, 3, 4, 5 öyle öyle seçip alacaksınız. Evet, şu anda ben gördüğünüz gibi bir tanesini aldım. Yanlışlıkla almayacaktım ama şuna bastım ve gittim, bunu aldım ben. Bakalım, hatta biraz bekleyelim gelecek mi diye. Siz de görmüş olun. Keşke bunu almasaydım, birazcık da katlamaya devam edip başka bir şeyler deneseydik. Hedefim şuydu açıkçası ama neyse. Size göstermiş oldum. Ben mesela bir coins'liğe bastık. Biraz bir dakika içinde falan gelir diye düşünüyorum büyük ihtimalle. Çünkü genelde bir dakikada falan geliyor.
Biz onu beklerken şöyle 2-3 coins'lik bir şeyler daha oynayalım hatta. Hemen hızlı gelelim şuraya. This game. 3 diyorum. Yine attım yeşile 3'ü. Gelirse çok iyi olur. Geldi. Hemen 2 diyorum. 4 ile 6'ya atıyorum. Geldi, bu da geldi. Çok iyi oldu. Şu anda bakalım kaç olduk. 15 falandır. 14 olmuşuz. Steam'e bakalım bir. Hemen şu F5'imizi atalım. Gelmesini bekliyorum. Gelirse iyi olur. Acaba alabildik mi biz onu az önce, almadık mı yoksa? Yine bir F5 atalım. Şöyle en aşağı doğru bir ineyim. Sanırım aldık. Az öncekini bekleyelim. Ben kendi çarımla aldım ve geldi. Neyse biz devam edelim. Bu geldiği zaman ben size en iyisi göstereyim. Hemen 14 balansımız var. Beklemeyeceğim arkadaşlar. Direkt dik game diyeceğim. 14 yazacağım. Atacağım buna. Gelirse çok iyi olur. Geldi. Gördüğünüz gibi şu anda kaç olduk? 38 mi olduk? 38'den çıktı. 28 olduk. Şöyle yine bir F5 atayım aynı zamanda. Neyse bu gelirse ben size videonun sonunda gösteririm. Herhalde biraz uzun sürecek. Hiç beklemeyeceğim. Yine 28'e atacağım hemen. Bu sefer de 4-6 arası atacağım. Siz de görün. Buna göre oynayın diye gösteriyorum size. Gördüğünüz gibi bu da geldi. 28 de geldi. Çok güzel oldu şu anda bu. 56 balansımız var şu anda arkadaşlar. Şöyle tekrar bir Steam'e bakalım. Neyse bu geldiği zaman artık ben size göstereceğim. Başka bir şey almıyorum dediğim gibi. Balansımı arttırmak için. Buna ben sonradan bir şeyler alırım buradan. Ha, buradaymış bu. Ya ben 2 saattir bekliyorum. Bu buraya gelmiş zaten. Buradan pick up thing diyeceğim. Unuttum bunu ya. Gördüğünüz gibi 5 dakika içinde gelecek diyor. Kusura bakmayın arkadaşlar. Ben de diyorum neden gelmiyor bu. Hemen bu buraya gelecek. Ben bunu geldiği zaman videonun sonunda göstereceğim. Sonra geleceğiz. Bunları yaptıktan sonra işte buradan itemimizi falan alacağız gördüğünüz gibi. Şu anda 50 coins'imiz var bizim. 56 direkt gördüğünüz gibi Hyper Beast mi neydi adı? Unuttum. Yok pardon, başka bir şeydi. Bunu alabiliyoruz. Bunu, bunu. Şunların üçünden birini alırım büyük ihtimalle. Hemen burada itemimizi çekeceğiz arkadaşlar biz bedavaya. Hiçbir şey yapmadan gördüğünüz. Evet, gördüğünüz gibi takas teklifimiz de geldi zaten. Hemen şöyle göstereyim. Evet. Böyle gösteriyor bize, teklife yanıt ver. Ama tabii ki ben istemiyorum, bunu almayacağım. Takası reddet dedim. Başka bir şey alırım bunun yerine. Geldik diğer sitemize. Diğer sitemiz CSGO Duck arkadaşlar. Bu site benim en güvendiğim site ve en sevdiğim sitedir.
Şimdi internetim yavaş açıldı şu anda. Direkt ne yapacağız bu sitede? Referral kısmına geleceğiz. Sitede yine gösterdiğim gibi giriş yapacağız. Şu kodu değil arkadaşlar. Ben size şu anda ekranda çıkacak büyük bir kod. HPDSCJ kodunu vereceğim. Siz bu kodla alacaksınız. Şurada bir boşluk olacak sizin. Onu kopyalayıp yapıştıracaksınız. Ama burada bir Steam grubu şeyi var. Ona girmeniz lazım. Girdiniz. Size 0.25 cent verecek arkadaşlar. Şimdi diyeceksiniz ki bu 0.25 centle ben ne yapayım? Hemen şuradan bonus store'a geleceksiniz. Şu anda markette bir şey yok. Gördüğünüz gibi. Az önce vardı da bitti büyük ihtimalle. Çok hızlı tükeniyor. Sitede bayağı kişi oynuyor. Bakın 412 online. Bu bir saat içinde falan yenileniyor. 25 centi direkt alıyorsunuz arkadaşlar. Ve Site Invite bölümüne geliyor. Bu Site Invite bölümünden buradan oynayabiliyorsunuz. Bir de burada gördüğünüz gibi günlük size 0.5 ile 0.8 arası itemler veriyor her gün. 24 saatte bir. Az önce ben aldım. Şöyle Show kasası diyor gördüğünüz gibi. Direkt ne yapacağım arkadaşlar? Direkt kasamızı şöyle City'ye mi atayım, teröre mi? Çok kararsızım şu anda. Çünkü City'ler var şu anda oyunda. Şöyle gördüğünüz gibi. Büyük ihtimalle City daha çok gelir ama bu adam terör atmış. Terör gireceğim ben ya. Şöyle terör diyorum. 0.05 cent. Bunu kazanırsak bunu da nasıl çektiğimi size göstereceğim arkadaşlar. Hadi bismillah. İnşallah kazanırız. Hadi. Bekliyorum. Alamadık bunu arkadaşlar ama eğer ki alsaydık direkt site invite bölümünden iki tanesini seçecektik. Şurada olacaklar arkadaşlar. Yani ondan önce setting'e geliyorsunuz. Buraya trade linkinizi yapıştırıyorsunuz. İkisini seçiyorsunuz. Seçtikten sonra send to item diyorsunuz. Steam diyorsunuz. Buradan direkt size gönderiyor. Bu site çok aşırı hızlı ilerliyor ve direkt size gönderiyor paranızı. Buradan dediğim gibi iteminizi alacaksınız arkadaşlar. Kod HPDSCJ kodu. İteminizi aldıktan sonra eğer aldıysanız lütfen yorum bölümünde belirtmeyi unutmayın arkadaşlar. Çünkü hepinizin ben item kazanmasını isterim. Dediğim gibi bu siteden de istediğiniz gibi gelip alabilirsiniz istediğiniz eşyayı arkadaşlar. Video izlediğiniz için gerçekten çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olup like atmayı unutmazsanız sevinirim. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Dediğim gibi bir şeyler alabildiyseniz bu sitelerden yardımcı olabildiysem çok sağ olun. İyi günler.